Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz ve bugün dokuz yüz kupa olmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi tam olarak sekiz yüz kupam var. Şuradan bir büyük kutum varmış, açayım bakalım İnşallah da. Ya bakın arkadaşlar, şurada kırk ila kırkın altındaysa kes, hatta kırkın altındaysa kesinlikle karakter çıkıyor. Ama üstündeyse bilmiyorum, çoğunlukla çıkmıyor. Şimdi şuradan ben diyor ödül avına gireceğim. Sweet kendi diyor. Şuradan ikisini de davet edeceğim ve ödül avı oynayacağız. Ben biriniz kabul etsin. Lütfen. Bak lütfen diyorum ya. Ya lütfen diyorum. Biriniz kabul edin ya. Bak sinirlendiriyorsunuz ben ha. Arkadaşlar şöyle tam olarak sekiz yüz kupayım. Ve bir maç oynayarak diyor yo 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 ben karakterimi değiştirmem lazım çünkü kötü dur. Hangi savaşçıyı seçeyim diyeyim. Önce bunu söylesin bana. Bana söyle şunu. Tamam mı? Hadi. Hadi söyle bak. Hangi savaşçıyı seçeyim dedim ona. Bu güzel mi yani? Hangi etkinliğe katılak? Söyle bana. Hangi etkinliğe katılak la? Şuradan da rastgele bir oyuncu gelsin. Tamamdır. Şuna da bu arada arkadaşlık atalım. Arkadaşım olsun. İyi. Hmm, hayır hayır hayır. Hayır abi. Hayır ya. Ben Carl'ı almam. Onu söylüyorum. Carl'ı almam. Dandik oldu artık o karakter. Hadi. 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 Hadi la. Der mama. Dere mama. Seni atıyorum lan. Git. Çık git. Şuradan da rastgele bir oyuncu daha seçeyim.
Bir oyuncu gelsin rastgele. Ve hazırım diyeceğim. Direkt hazırım dedim. Tamamdır abi. Bak ya abi ya hadi. Ödül avı arayan kişi var mı ya? Lütfen var deyin. Ödül avı oynayacağız bir. Bir oynatmadınız. Dur. Sana bir hemen arkadaşlık isteği gönder. İsteği her zaman sonra çıkardığını. Niye o kadar bekletiyorsun lan? Bütün istekleri kabul et. Bu kadar kolay. Git. Ben tek başıma oynayacağım. Git sen. Git. Git. Allah'ım ya Rabbim ya. Şuradan herkese arada arkadaşlık at. Ben böyle yapayım. Davet yok. Tamam. Haydi. Bak oyunumuza başlıyoruz. Bir map vardı. O çok güzel bir map ya. Çok seviyorum. Şuradan kayıt yerini biraz daha şey çekebilirsem tamam olacak. Da çekemiyorum ya. Bakın görüyor musunuz? Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Hı. Şimdi bas. Eh, değiştir. Ben heh, tamamdır. Orada gördüğünüz gibi videomuz beş dakika olmuş şu ana kadar. Anam, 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 anam ya. Öleceğiz. Ben ölemem. Ölemem ben. Ben ölemem. Ben, ben ölemem. Çok, çok, çok güçlüyüm. Ben, ben ölemem. Çok, çok güçlüyüm. En büyük ödül onda, onda, onda. Yendi adamı kafasından atarak. Şuraya attım süperimi. Çıkıs çıkıs. Neyse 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 neyse. Oradan şu gözüksün istiyordum ama.
Gelin la. Gelin lo. Gelin lo. Gelin lo. Yok edecek. Edileceksiniz la. Yok olun la. Ölün gidin la. Öldürdüm seni la. Bye bye la. Çıkısto. Dındırra. Rındıma. Çıttı çıttı saçma lo. Ye öyle. Öyle konuşayım dedim. Sıkılmayın ya. Arkadaşlar siz de bana söyleyin. Sessizliği seviyor musunuz yoksa sevmiyor musunuz? Ben hiç sevmiyorum. En sevmediğim şey sessizliktir. Yani en sevmediğim şeylerden biri. Şöyle maç atarak süper. Dedim size dokuz yüz olmaya çalışacağım. Bakalım olabilecek miyim? Hadi Cini ya. Ha. Tamam. Cini. De. Ee, tamam dedi sanırım. Özür diliyorum. Tamam dememiş. Oradan siz bakarsınız, yorumlara yazın. Çünkü orada tamam mı dedi, tamam demedi mi anlamadım ben. E, göremedim yani. Öl, öldü. Anam! Hile var, hile var, hile var. Hile var, kesinlikle hile var. Abi bak, onu göstereyim. O bak, ben şuradaydım. Ya atacağım, ben şuradaydım. Adam beni şuraya geldi mermi. Ben ben bak şuradaydım. Mermi şuraya geldi ve beni vurdu. Hile var ya, böyle bir şey yok. Düşünsene mermileri. Bir tanesinin mermisi duvardan geçiyor. Abi hile kullanılmasını hiç sevmiyorum ben bir oyunda. Ama inşallah da hile yoktur yani. Yoksa bu o maç hızlı biter. Onlar yener yani bu maç. Ay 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 ay, gidin gidin gidin, gelmeyin. Sen de öl öl öl, mev mev. Aha aha aha. Buraya attım. Bir tane şuraya vurdum. Bu arada ben kaç vuruyorum lan? Ona bakmadım derken yenler beni ya. Ben bir tane vurayım bakalım kaç vuruyorum. Ya bakmadım hiç. Oo, ben iki yüz on dokuz vuruyormuşum lan. Çok fazla. Güzel vuruyor. Anam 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 anam. Öldürmeyin beni ya. Ben ölmeyi sevmiyorum ya. Gidin gidin.
Var ya, ben böyle olunca bazen acayip sinirleniyorum. Neyse, takımım kazandı. Takımım kazandı. Takımım takımım kazandı. Şu an on altı kupa gelecek. Bakalım. Ee, acaba olabileceğiz mi? Olur. Oluruz ya. Biz proyuz ya. Bunlar bizim işimiz, bizim için tırt. Biz az oynuyoruz sadece. Ben birazcık doğru. Aslında eskiden çok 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 fazla çok fazla oynuyordum. Ama yani artık o kadar da değil. Anam ne? Hoş git lan git. Koş git. Kış kış kışın. Kışın gidin. Kış kış. Kış lan kış kış. Hayır. Önce can bassaydın. Ulan sen beni öldürürsün ha. Haç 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 haç. Üç mermi de yok ettim adamla. Aşırt. Gelin gelin. Gelin de gelin. Gelin de gelin. Gelin de gelin. Vurdum bir tane daha. Vurduğumun gücü, vurduğumun gücü. Şatra popo, jatra ast, ast, nas, nas, şast, şast. Pasta, pasta, bumba da zasta, dın dın, da da panda, çıttı da çıttı. Git, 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 gelme. Hadi didi, hadi hadi. altı yüz otuz canla kurtuldum. Tek atardı oradan. At, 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 vur, yok et, her şeyi paramparça et. Aha, üstümde altı tane yıldız var la. Yok artık. Çok fazla. yedi tane ona, ona. yedi tane olmuş. Abu. yedi yıldızım oldu. otuz dört on dört. Yendik, fark attık resmen. Ben tekrar diyorum ben. Benim şu an kupa kastığım için tekrar demem lazım. Ve kromatikle Sprout olan gizemli karakter geldi. Yeah, oh yeah, chicks, chicks, oh yeah, chicks, chicks. Oh yeah.
Çare, çıkı çare. Öyle saçmalıyorum ben. Anam ben anam saçmalaya saçmalaya yok oluyordum. La. Aa bakın. Gördünüz mü? Burada şey var. Ee, adı neydi? Burada şey var ya. Adı neydi la bunun? Heh, Sandy. Orada Sandy'yi gördünüz mü? Aa bakın burada da Gale'ın yılanı var. Bir skin'i vardı ya böyle. Onun yılanı var. Ve kutusu. Aha bakın. Burada da şey var. O adı neydi ya? Tara'nın gözü var. Aa yeni fark ettim ha bunları. Anam anam görmedim seni. Çık git. Çık git lan buradan. Kraliçe de beni öldürdü la. Ah, aha şuraya attı böyle bir Don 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 don. Kıs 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 çık çık kıs kıs. Bakın şurada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada Sandy var. Uyuyor böyle. Sallana sallana uyuyor. Nasıl bir yataksa sallanan yatağı. Daha ilk defa görüyorum yani. Aa bakın orada da gelen yılandan var. İyi. Bir de Tara. Bu haritada bir de Tara'nın gözü vardı. Orada görmüştüm. Ben bu maçla alacağım ben. Bu maçla dokuz yüz kupa olacak. Ödül avı. Anacağımın kralının kralı. Yok edeceğimin kafası. Naparımın sarısı. Çıkkıdım barası. Ulan kaçma. Kaçmalardı. Benim sekiz yüz, orada dokuz yüz canım var. sekiz yüz şey öldürdü. Orada oradan sekiz yüz hiçbir şey anlamadım. Bir sürü şey anlamadım. Ya orada üç tane bana hasar geldi bana. Nasıl olduysa üç yere hasar yedim nedense. yedi yüz yetmiş, sekiz yüz beş, iki tane sekiz yüz beş yedim. Bir tane de yedi yüz. Anam anam. Dikkat, kafaları kıracağız. Kırıyoruz kırıyoruz kafaları. Yok ediyoruz adamları. Kaçıyoruz kaçıyoruz kaçıyoruz. Kaçın taşıyoruz. Çattım başıyoruz. Anlattın cazoz Tombazoza. Jıttıstozoza. Sıpsıza. Ölü ya da diri aranıyor. Ölü ya da diri aranıyor mu? O ne lan? Ölü ya da diri aranıyor. Biri aranıyor yani. O nasıl bir kelime? Ölü ya da diri aranıyor. Aha bak, üç tane diri var. Hatta altı tane. Ne? Ne için? altı tane diri. Diri, ölü ya da diri aranıyor. Ee, varız bakın. Diriyiz. Ölü değiliz. Kralın kralı biziz. Çıkın tiziz. Orhan reziz. Abi çok iyi daldım. Keşke böyle çok fazla yıldız ödül topladığında gidip daha çok böyle mesela on, on ve on dörtten on dört ile on dörtten düşük olduğunda sekiz yok altı kupa, yirmi üç ile yirmiden aşağısı yirmi sekiz kupa, yirmi yok otuz iki ile aşağısı, yani otuz iki ile işte az önce söylediğim kadar otuz iki ile biraz aşağısı on kupa böyle, o kırk kırk ile kırkın aşağısı da on iki kupa. Süper olmaz mıydı böyle bir mantık olsaydı arkadaşlar? Bir şey yorumlara yazın. Süper olurdu değil mi? Süper olmaz olur muydu olmaz mıydı diye. Burada ortadaki şey olsun abi. Ortadaki benim o mavi olacak lütfen. Yoksa ben ölü ya da diri aranıyor, ben kaçıyorum. Bakın simetrik oldu, güzel gözüktü yani. Düzgün birbiriyle eşit oldu, aynı oldu da ben kaçıyorum, öleceğim çünkü. Abi ölecekken öldürdüm la. Aha yirmi beş şu an mesela gidip on kupa alaydım. Ne güzel olmaz mıydı arkadaşlar?
Böyle. Aha, şu an on kupa alırız. Al, almasaydım mesela. Aa yo. Şu anda on, doğru doğru. Şu anda on kupa alıyoruz ama az önce yani on iki on iki kupa alıyorduk. Neredeyse. Gördüğünüz gibi. Hatta şey aldı. on iki kupa alsaydım mesela çok sevinirdim biliyor musun? Ama bir baktım böyle on iki kupa alıyormuşum. Efso olur. Efso bizim adımız. Arkadaşlar biz biz lütfen bu videoya like at. Like ya. Şuncacık like hiçbir şeyinizi almıyor bu arada. Onu söyleyeyim ya. Like atın. Abone olun yeterli. Benim için like atıp abone olun. Lütfen. Bu arada bunlar bedava, hiçbir şey istemiyor. Like atıp abone olmak. Onu söyleyeyim. Tamam mı? Yani gidip de para yani sizden bir şey istiyor böyle falan sanmayın. Bedava. Hiçbir şey almıyor sizden. Ölmeyin ölmeyin. E anam yendiler bizi. Yeneme. Ye, yeniyor. Yeniliyor. Yeniyor. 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 Anam anam. Neyse arkadaşlar. Şuradan video kaydından boyutuna bakayım, yirmi dakika. Ben biraz bir iki maç keseceğim. Sıkılma. Evet, devam ediyoruz. Şöyle. Videoyu çok uzun olunca bilmiyorum ne için ama like atmıyorsunuz ya. Bir de on yedi abonem var. Niye like atmıyorsunuz? Like atın. Like atın ya. Like atın lütfen ya. Yalvarıyorum ya. Ya yalvarıyorum ya ama atmıyorsunuz. Yani böyle demek benim videolarımı beğenmiyorsunuz ha. Bu videoya iki like gelsin. Tamam mı? iki like gelsin yoksa yeni video gelmeyecek. Anladınız mı?
Ya abi. Nane ya, nane ya, nane ya. İki like ye. Eğer iki like atmazsanız video gelmeyecek. Atarsanız video gelecek. Siz like atın hadi. Like atın, abone olun falan işte. Abone olun da like atın da. Ya şuna yirmi abone falan olacak en azından. Arkadaşlar bu arada ben dokuz yüz kupa olmayı gerçekten istiyorum. Aslında bin kupa olmayı istiyorum. Yarın da belki bin kupa olma oluyorum videosunu çekelim. Ya o yine mi kaybediyorum ya? Şimdi iki kupam eksilecek. Böyle işi ben. Gerçekten de çok sinirlendim ya. Neyse tekrar diyeceğim. İki kupa eksildi diye şu an çok sinirlendim. Hmm. Ya niye kupa eksiliyor ya? Eksilmesin ya. Sevmiyorum. Sevmiyorum abi. Eksi yemeği. Eksi yemeği sevmiyorum ya. Bu kadar ya. Eksi yemeği sevmiyorum. Delireceğim ya. Supercell. dokuz yüz oluyorum. Video çekiyorum bak. E, lütfen yenilgiye uğratma beni. Bu karakteri düşünsenize. Oyun oy ma tam maçtayken karaktere buff geliyor, daha güçlü. Daha çok güçleniyor falan işte. Buff. Buff'ın da tam ne olduğunu bilmiyorum. Onu söyleyeyim ya. Ama yani bildiğime göre buff şey anlamına geliyor. Böyle güçlendirmiş. Güçlendirme böyle bir şey güçlendirme falan. Ben öldürdü. Oo, dedi falan işte. Maçlar da çok uzun sürüyor. Diğer maçlar bir bazı maçlarda yani bu maç uzun süren bir maç ya.
Hı. Savunmaya geç dediğine göre savunmaya geç. Ben birazcık başka maç oynayacağım. Çıkış diyor. Kaç kupa geliyor? altmış sekiz kupa nedir abi? Vay vay vay, bir sürü kupa geldi la. Şuradan en yüksek seviye olan karakterim. Ya da Shelly almasın ya. Ben en çok Carl'la oynuyordum. Carl'la lazım. En yüksek kupalı karakterim gördüğünüz gibi Carl. Ödül avından çıkacağım ben. Birazcık elmas kapmaca oynayacağız. Şu an tam olarak bize otuz iki kupa lazım. Az kaldı. Harbi az kaldı. Yani ben Brawl Stars'ı çok seven biriyim. Onu söyleyeyim. Sevdiğim bir oyun yani. Anam. Vurma lan. Çakal. Çakal çakal. Ne vuruyorsun? Saklanmışsın. Allah'ım ya Rabbim. Heh. Lan kaçma. Sinirlendirme lan beni. Yıkılırım lan seni. Kafaların kıran. Bir bakın. Ne? beş dakika içinde ne olacak? Orada ne dedi arkadaşlar, ben anlamadım. Dur şuradan. Dur ya, durun ya. Video çekiyorum. Bilsiniz. İşte. Hadi. Heh. yirmi altı dakika olmuş. Bayağı bir olmuş yani. Ee, ben kesiyorum burada. Burayı bir ben arkadaşlar birazcık durduracağım videomuzu. Arkadaşlar ma size kötü bir haberim var çünkü dokuz yüz kupa olamıyorum. Bakın, oyun birkaç dakika içinde bakım için kapanacak. Bakım arası bitene kadar yeni savaş başlatılamaz. O yüzden dokuz yüz kupa olamadım. Başlığın adını da dokuz kupa ol, dokuz yüz kupa. Ya, yani başlığın adı da aklıma geldi. Neyse, bay bay.